Artık yolun sonuna geldik. Boşanıyorum senden.
Hançer.
Denize gitmemiş, sefere çıkmamış, hançeri ortada bırakmış, ortadan kaybolmuş.
Öyle bir şey varsa söyle bana. Hangi denizdeyse onu böyle...
Ben istedim zaten gitmesini.
Renk danışmanı oldum biliyor musun?
Abi sen ne iş yapıyorsun tam olarak?
Yeşilden kızıla, kızıldan siyaha. Yani böyle saçlar adeta ahenkle dans ediyor. Müthiş renkler böyle.
Abi hangi kuaför bu?
Beyza'nın arkadaşı Yonca. Onun kuaföründe çalışıyorum. Kahveni de Beyza'nın elinden içersin artık.
Beyza mı?
Bu bilekliğin diğer parçası kolyeyi bulmuşlar.
Ne?
Demek Cihan Bey'e layık olmuş konaktan.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni Gelin dizisi analiziyle karşınızdayım. Yeni bölümde olaylar hızla gelişmeye başlayacak. Nihayetinde Melih'le Hançer boşandı ama bu engelleri her ikisi için de çözüm noktası olamaz. Hatta üçüsü için de diyebiliriz. Hançer için Beyza engeli, Melih ve Sinem içinse Metin gelecek. Böylece Melih ve Sinem yolun yarısında yine ayrılacaklar. Beyza kötülük üstüne kötülük yapar. Sanki senaryo onun üzerine yazılmış gibi Beyza Hançer'in hayatını zindana çevirecek. Cihan ve Hançer dikkatli olmazsa sonsuza dek ayrılabilir. Hançer diziden ölerek ayrılabilir. Beyza'nın kötü planları onu büyük acıya doğru sürükleyecek. Merdivenlerden düşen Hançer hayati tehlike altında hastaneye kaldırılacak. Hemen ameliyat masasına alınacak. Bu esnada Beyza'nın da bir katil olduğu da anlaşılacak. Yasemin'i öldüren Beyza hapise gönderilecek. Bu da yetmiyor, Beyza'nın hamile kaldım yalanı da ortaya çıkacak. Bu gerçeği ortaya çıkaracak kişi Yonca ve Derya olacak. Beyza sonunda yaptıklarının cezasını çekecek. Herkes ne kadar tehlikeli olduğunu öğrenmiş olacak. Sonunda Beyza skandalı bitecek. Sinem de Cihan'a Hançer'in karnında bebek senin diye söyleyecek. Bu haberi duyan Cihan karmaşık duygular içinde kalacak. Hançer'in oğlunun babası Cihan ve bu haberi çok sevinecek. Sonrasında Hançer'in yanına gelir ve evlenelim diyecek. Evlenmek teklifi dizimize damga vuracak. Hançer'in evlenme teklifini kabul edeceği Çok güzel sahneler karşımızda olacak. Bundan sonra ikisi de hayatlarına yeniden başlamaya karar verecek. Bebekleriyle birlikte mutluluğu yakalayacaklar. Metin de Cihan'a Mukadder'in kirli oyunlar işlediği cinayeti söyleyecek. Cihan Mukadder'in cinayetini öğrenir, polise haber verir, Mukadder hapse gönderilir. Cihan'ın adalet duygusu harekete geçecek ve sonunda annesi Mukadder'i adalet karşısında cezasını çekmesini ister. Böylelikle tüm kötülükler bitmiş, cezasını almış olacak. Mukadder'in hapse girmesini izlerken Cihan duygulanacak. Bu sahneler izleyicileri derinden etkileyecek. Herkesin geçmişle yüzleşmesi, onlarca yıllar yapılmış kötülüklerin, sırların açığa çıkması diziye heyecan katacak. Bu büyük savaş sadece aşkı değil, her şeyi, hayatı değiştirecek. Her bir karakterin geleceği bu dönem noktasından sonra geri dönülmez bir şekilde değişecek. Hançer, Cihan ve diğerleri arasında yaşanan büyük mücadele soluksuz bırakılacak. İzlediği herkes dakikada kalbinin hızla çarpmasına neden olacak. Dizinin her anı dakikası heyecanla takip edilecek. Beyza'nın sonu, Mukadder'in bitişi, Cihan'ın evlilik yönde atacağı adımlar, güzel sahneler dizimize ayrıca renk katacak. Dizimizin dramatik dünyasında izleyiciler her geçen bölümde daha da büyülenecek. Benzersiz hikayesiyle her bölüm izleyicileri etkileyecek, kalplerde izler bırakacak. Hançer'in son anını merakla bekliyor izleyiciler. Peki arkadaşlar, Hançer gerçekten ölerek diziden ayrılacak mı? Final bölümünde neler yaşanacak? Kim hayatta kalacak, kim veda edecek? Hayatını her şeyi videomda anlatırım. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Dizimizin final bölümünde maalesef üzücü sahneler bizleri bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Hançer yani Tayla Çelebi'nin yeni sezon için sözleşme imzalamadığı haberi izleyicileri epey üzülmesine sebep oluyor. Tayla Çelebi'nin hayranları tarafından yorumlar yapılıyor. Tayla Çelebi'nin başka bir günlük projeyle anlaştığı ve diziye devam etmeyeceği duyuruldu. Hançer karakterinin ölerek diziye veda etmesi de kaçınılmaz hale geldi. Zaten geçtiğimiz önceki bölümlerde de izlediğimiz bölümlerde Hançer'in doğmamış bebeğine günlük yazması da sen dünyaya geldiğinde ben uzaklarda olurum diye yazması da öleceği sinyalleri verildiğini kanıtıdır. Öleceğini ipuçları sunulmuştur. Beyza'nın gerçek yüzü final günü açığa çıkacak ve yeni sezonda da Beyza'nın devam edeceğine göre Beyza yine kötülüklerinde devam edecek. Finalde Beyza ve Hançer konakta merdivenlerden yuvarlanır ve kanlar içinde ikisi de kalır. Beyza'nın bu olayda psikolojisi iyice bozulacak. İkisi de kanlar içinde hastaneye kaldırılacak. Hançer ameliyat masasında ölecek. Bebeğini doktorlar kurtaracak. Beyza da büyük ihtimal hastanede yetmeden vefat edecek ya da gerçekler ortaya çıkınca hastanede tedavisini görür ve hapishaneye gönderilecek. Yeni sezonda da kötülükleriyle Cihan'ın hayatını zehirlemeye devam edecek. Hançer ölmeden önce bebeğini Cihan'a emanet edecek. Ama Cihan Hançer'in ölümünde bebeği sorumlu diyerek ona bakmak istemeyecek. Ama sizlere şunu da söyleyebilirim ki Hançer yeni sezonda da anlaşma yaparsa ölmeyecek ve yeni sezonda da devam edecek diye umut ediyorum. Yeni sezonda da Hançer'le Cihan mutlu hayatlarına bebekleriyle devam edecek. Engin de Sıla'yla evlenme teklifi alacaklar ve evlenip mutlu hayatlarını yaşayacak. Dizimizin finali hakkında tam bir tarih vermek gerekiyorsa dizimiz iki bin yirmi altı yılın Haziran ayı ilk haftası sonunda dört yüz elli ikinci muhteşem bir güzel tekrarlanmaz bölümüyle final yapacak ve akıllardan uzun yıllar silinmeyeceği garanti. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve analizlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.